Resim de güzel çekti gider burada.
Selamünaleyküm arkadaşlar. 1 Nisan 2021. Şu an gençlerle tarlada. Semaverde çay. Zeytinimiz, peynirimiz, domatesimiz. Çok değerli abimiz İlyas abimiz. Kralsın.
Sen de kralsın.
Seni çok seviyoruz İlyas abi.
Ben de seni sevdim.
Allah razı olsun. Evet, şu an tarlayı bir kısmı sürdük. Şu an tarlanın pisliğini yakıyoruz. Evet, gençler de burada. Evet, Murat Reis gördüğünüz gibi yine her zaman gibi çok karizma. <laughs> Tarlanın pirini pisini topladık. Ve şu an ateşledik. Güzel bir şekilde yanıyor. Bayağı bir sıcak vuruyor. Rüzgar var. Hava parçalı bulutlu.